Yasemin Hanım, iyi günler, ben dört aydan beri at kestanesi seti kullanıyorum. Varislerim için almıştım. İyi geldi. Varis ağrılarım, bel fıtığı ağrılarım da iyi geldi. Varislere iyi geldi, bel fıtığına da iyi geldi diyor. At kestanesi kullanmış. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Biz geçen ekstraktını ürettik. Diyor ki bizim eleman. Abi bu ne kadar acı diyor. Bunu nasıl çay içilecek? Çay içilmez zaten, kapsülünü yapıyoruz. Çok acı. Hah. At kestanesi. Eskin denen bir madde içerir. Kimyasal rutin denilen ilaçtan altı yüz kat daha güçlü. Şimdi damarlar, toplar damarlarda ventil gibi kapakçıklar var. Kan basınçla yukarı doğru çıktı mı kapak kapanır ve sürekli altta kirli kan toplanmasını önler. Ama zamanla bu ventillerde bozukluk olur, yemede, içmede, yanlış beslenmede, hareketsizlikten dolayı varis, venöz yetmezlik bir sürü sorun ortaya çıkabilir. Bu gibi durumlarda at kestanesi varis, venöz yetmezlik için en etkili bitkidir. At kestanesini kullandım diyor. Hem bel fıtığım hem dün varislerim geçti, iyi geldi. Ayrıca şunu e, fark ettim. Gözaltı morluklarım geçti diyor. Gözaltı morlukları geçmiş. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Senelerden beri morluklar nasıl geçer diye düşünüyorken yok oldu. Neden damarları açtığı için bu ürünün memnun kaldım. Damarların burada kirli damar kan biriktiği için morluk kan dolaşımında anormallik oluyor. Onu temizlediği için normale dönüyor. Artı alfa lipoik asit bir aydır kullanıyorum. Süper enerji veriyor. Alfa lipoik asit enerji verir. Çünkü tüketmiş olduğumuz gıdaların şekere dönüşüyor, şeker yağ dönüşüyor. Yağ olarak depolanmasını önlüyor. Böylece mevcut yağların yakımını sağladığı için enerji veriyor. Hazır yağları yakıyor.